Hepinize sevgiler arkadaşlar. 25-31 Mayıs haftasında Aslan ve yükselen Aslan burçları neler bekliyor onların üzerinden geçelim şimdi de. Bir kere hafta genelinde geçtiğimiz hafta İkizler Burcu'nda gerçekleşen yeni ay hala aktif durumda yer alacak, enerjisini yansıtıyor olacak aslına bakarsanız. Neler söylemiştik o İkizler yeni ay ile ilgili kısa bir hatırlatma yapmamız gerekirse bu alan sizin adınıza sosyal çevreniz, arkadaşlık ortamları ve kariyer kazançlarını ifade eden alandı. Bu alanda bir yeni ay olması aslında yeni arkadaş gruplarına girmek, yeni arkadaşlıklar edinmek, belki hani mevcut sosyal ilişkilerinizde iletişimlerinizi biraz hızlandırmak, fikir alışverişlerinde bulunmak, ekstra nerelerden kazanç elde edebilirsiniz veya hani işle ilgili bir takım beklentileriniz varsa bunları nasıl geliştirebilirsiniz? Bu yönde yeni bir takım fırsatların karşınıza gelebilmesini sağlayacaktır demiştik. Diğer taraftan kariyer kazançları alanı demiştim. Eğer iş sahibi değilseniz, bir iş arıyorsanız belki bununla ilgili ekstra güzel haberlerin gelmesi, kariyer kazançlarındaki tıkanıklığın da önünün açılması durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Bunun yanı sıra hani sivil toplum kuruluşları, sosyal kurum ve derneklere üye olmak, hani toplumun yararına, faydasına olabilecek bir takım organizasyonlara girişmek konusunda da yine iletişimlerin hızlanacağı bir süre zarfındayız demiştik. Diğer taraftan bu hafta içerisinde arkadaşlar 28 Mayıs tarihinde Merkür Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor ve aslında bu burçta bir de retro yapacak Haziran ayı içerisinde. Toplamda 5 Ağustos'a kadar Merkür Yengeç Burcu'nda kalacak. Şimdi Yengeç Burcu sizin adınıza aslında bu hayatta çok da fazla müdahale edemediğiniz, gizli kalmış konular, gizli saklı işler, gizli düşmanların aktiviteleri, biraz daha bilinçaltı psikoloji konuları, biraz daha maneviyatın yer aldığı gündemleri aslında ifade ediyor. Merkür Yengeç burcundayken biraz daha mantık çerçevesinde değil, biraz daha duygusal, içsel davranmayı, iletişimleri biraz daha duygular çerçevesinde yönetebilmeyi ifade eder. Bu süre zarfında Merkür'ün Yengeç burcunda ilerlediği süreçte siz de aslında iletişimlerinizi biraz gizlilikle yürütmek isteyebilirsiniz. Aklınızdakileri herkese açmak yerine biraz daha hani olgunlaştırıp ondan sonra ortaya çıkartmak isteyebilirsiniz. Bu süre zarfında ruhsal manevi konular veya manevi anlamda huzuru elde edebilmekle ilgili yeni eğitimlere katılabilirsiniz. İletişimlerinizi biraz daha bu konuya odaklayabilirsiniz arkadaşlar. Yoga, meditasyon veya hani benzeri hani o ruhsal rahatlama teknikleri diyorlar ya, bunlarla alakalı kendinizi geliştirmek, biraz daha bu eğitimleri almak, biraz daha bu alanlara yönelmek ruhsal anlamda, manevi anlamda sizi biraz daha huzurlu kılacak şeyler olacaktır. Merkür diğer taraftan Yengeç burcunda Ailemiz, sevdiklerimiz, yakınlarımız, evlenmek, belki çocuk sahibi olmakla alakalı konuları ve gündemleri de tetikleyebilir, ifade edebilir. Kendimize ait hissettiğimiz komün neyse onu biraz daha korumak, güvence altına alabilmekle alakalı konuları ifade edebilir. Bu alanda belki hani siz de içsel olarak kendinizi biraz daha odaklamak, hani aileniz, sevdiklerinizi korumak ve onları güvence altına alabilmekle ilgili biraz daha hani kendi iç dünyanızda bu alanlara kafa yormayı deneyebilirsiniz. Bununla ilgili fikirler biraz daha somut hale gelebilir sizler adına. Diğer taraftan hafta sonuna geldiğim zaman Güneş'in Şiron'la pozitif bir etkileşimi söz konusu arkadaşlar. Şiron Koç burcunda, bu alan sizin adınıza yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya iletişim, yayıncılık konuları, yüksek öğrenimle alakalı olan şeyler, hukuksal konuların yer aldığı alanı aslında temsil eden bir durumda. Dolayısıyla hani Şiron bu alanda belki eğitimle alakalı tam içinize sinmeyen bir takım gelişmeler vermiş olabilir veya yurt dışı yabancı bağlantılı bir takım iş ve projeleriniz varsa oralarda bir takım aksamalar söz konusu olmuş olabilir. Hukuksal anlamda bir takım sıkıntılarla belki mücadele ediyor olabilirsiniz. Güneşle Şiron pozitif etkileşim gerçekleştirdiği nokta itibariyle aslında sosyal çevrenizden, arkadaşlarınızdan alacağınız destekle birlikte orada yaşadığınız meseleler ve sorunlar neyse bunları giderebilmenin de çıkış yollarını keşfediyor olacaksınız diyebilirim arkadaşlar. Hafta genel olarak pozitif etkileşimlere sahip bir hafta arkadaşlar. Umuyorum aynı güzellikte, aynı pozitiflikte sizlere de yansır bu durum. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. İyi bayramlar tekrardan. Hoşça kalın. Tekrar görüşebilmek üzere.